Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Oyak Çimento'yu inceleyeceğiz. OYAKC'de son durum ne? Yükseliş devam eder mi? Alınır mı? Düşer mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin sene başı fiyatlarına gittiğimizde bir 33 zirvesi görüyoruz. Ardından net bir düşüş hareketiyle hisse 19 seviyelerine kadar gerilese de burada kırılım sonrası güzel bir yükseliş kaydediyor. Kısa vadede iyi bir getiriyle 26 seviyesine kadar çıkmayı başarıyor. Ancak buradaki %30'luk kazancını tamamen siliyor ve tekrar çıkış yaptığı noktaya kadar düştüğünü görüyoruz. Ardından iki tane güzel mumla birlikte düşüş kanalını kırıyor ve yükseliş hareketlerini devam ettirmeye çalışıyor. Anlıkta %1'e yakın bir düşüşle 21.70-22 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Teknik olarak görüntü pozitif. Şurada gördüğünüz düşen kanal kırılmış, kırılım sonrasında bir miktar satış olsa da ise yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor ve burada da yükselen dipler görüyoruz. Yani destek seviyelerinin daha üst seviyelerde konumlandığını görüyoruz. Dediğim gibi teknik olarak görüntü pozitif olsa da temel tarafta dava haberleri takip ediliyor. Siyasi haber akışıyla birlikte düşüyoruz, yükseliyoruz arkadaşlar. Bu da tamamen hem endeksi hem de hisseleri etkilemiş bir durumda. Gelen pozitif haberlerle yükseliyoruz. Negatif haberlerde de birçok hissede satış baskısının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi anlık fiyattan alınabilir mi? Tercihen alabilirsiniz arkadaşlar. 22.60 pardon 21.60 22 arasından isterseniz şu anki bulunduğu seviyelerden, yani alım gerçekleştirip çok kısa vade işlem yapacaksanız 23.40 24 seviyesinden satış yapabilirsiniz. Ya bu zaten ortalık biraz karışık, düşerse alırım derseniz iki tane önemli destek noktamız var. Birisi daha önce şurada gördüğünüz yaptığınız bir 21 bölgesi. 21 gelirse isterseniz yine hem kısa vadede al sat yapmak için hem trade etmek için alabilirsiniz. Hem de isterseniz bir daha kısa vadede tutup al bekle de yapabilirsiniz. Yani düşüş olursa 21 güzel bir destek. Ya ben buradan da almam, tekrardan 19 gelirse alırım, risk almak istemiyorum derseniz burada olumsuz bir tabloda hisse tekrardan 19-20 bölgesine gelirse bu seviyeden alıp hem kısa vade hem orta vade hem de uzun vade içinde tutabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi isteyenler anlık fiyattan alır, stop loss'la işleme girer. Bir miktar düzeltme beklerim derseniz de 21-21.10 bölgesi güzel bir destek noktası. Düşüşlerde bu seviyeyi takip ederek al sat için, trade için, kısa vade için de alım yapabilirsiniz. İsteyenler kademeli alır, isteyenler de anlık fiyattan alıp stop loss işleme girer. Buradan yapacağınız alımlarla gün içi işlem yapıyorsanız 23.40-24 seviyesi takip ederek satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Yok ben biraz daha beklerim, hisse zaten düşmüş, daha önceki fiyatlarına geri dönmüş derseniz de buradan alım yapmanız durumunda sizin için kontrol noktası 23.40-24 seviyesi. Fiyat bu seviyenin üstünde kalmayı başarırsa tekrardan daha önce yaptığı 26.14 seviyelerine doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Burası önemli bir direnç. Daha önce dönüş yaptığı için hisse kısada yeniden bir %30'luk çıkış yapmış olacak. Bu kısa vadeciler için iyi bir getiri. Kar realizasyonlarını bu dirençten satışların geldiğini görebiliriz. Buradan satış olur arkadaşlar. Bu dirençlerden genelde satışlar olur. O yüzden bu dirençlerden çok büyük bir satış olmazsa hisse tekrardan toparlayıp 28 ve 33 seviyelerine doğru yükselecektir. Kısada 23.40'ın üstünü pozitif olarak düşünebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar pozisyonu koruyup 26.14-27 seviyesini takip ederek burada satış yapabilirler. Yok ben beklerim acelem yok derseniz de özellikle 26.14'ün üstünde günlük kapanışlar görürseniz beklemeniz daha iyi olacaktır. Yani pozisyonunuzu korumanız daha iyi olacaktır. Bu seviyenin geçilmesiyle birlikte orta vadede 28 ve 33 seviyeleri Oyak Çimento tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bu seviyenin de üstü var ama öncelik bu dirençleri aşması ve burada kalıcı bir trend hareketi oluşması. Ondan sonra yine tekrardan eğer 33 seviyelerine çıkmayı başarırsa, yani daha önceki zirvesine çıkmayı başarırsa yine grafiği güncelleriz, sorun olmaz arkadaşlar. Oyak Çimento'da son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.